Şehri sizlere tanıtmaya şimdilik ara verelim diyor, İlk olarak Ankara'ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kameralarımızın yönünü çeviriyoruz. Memleketi için yıllardır çalışan bir Sivas sevdalısı. Sivas AK Parti Milletvekili Sayın Mehmet Habib Soluk'u makamında ziyaret ederek Ankara'da kent için yapılan çalışmaları sorduk. Meltem Dikici'nin bu hafta zirve konuğu olan Sayın Soluk'tan Sivas kentini bizlere değerlendirmesini istiyoruz.
Sivas aslında birçok kültürlerin, medeniyetlerin, inançların beşiği harman edildiği bir e, il diyebiliriz. Konumu itibariyle de kuzey, güney, doğu, batı akslarında gerçekten bir köprü konumunda olan bir ildir. Cumhuriyetimizin de temelinin atıldığı, ya istiklal ya ölüm parolasının verildiği, mandanın reddedildiği ve bugünkü e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yıkıldı denilen, bitti denilen Osmanlı'nın küllerinden Atatürk'ün öncülüğünde ve silah arkadaşlarıyla birlikte istiklalin, istikbalin kararının alındığı bir şehirdir. Bugüne kadar Cumhuriyet döneminde Sivas hak ettiği altyapı yatırımlarını almış bir şehir maalesef değildir. Özellikle AK Parti hükümetleriyle birlikte Sivas'ta bir değişim, bir dönüşüm söz konusu olmuştur. yüz altmış kilometre bölünmüş yolda çalışmalar devam ediyor. Ayrıca trafiğe asfaltlanarak açılan yedi yüz otuz iki kilometrede bölünmüş yolumuz mevcuttur. Ankara-Sivas arasında da yüksek hızlı tren altyapı çalışmaları bitmek üzere. Üst yapısı ihale edildi. İnşallah iki bin on sekiz yılında Sivas Ankara ile yüksek hızlı trenle buluşacak. Sivas'ın ikinci O S B'si ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Diğer taraftan Sivas yine bir yük toplama merkezi amacıyla lojistik merkez, lojistik köy kuruyoruz. Bunun da şu anda sondajları yapıldı. Proje çalışmaları devam ediyor.
Balıklı Çermiğimiz meşhurdur. Divriği Ulu Camimiz bin dokuz yüz seksen beşte UNESCO listesine girmiştir. Gürün'de Göksu ve ayrıca bir kalyon içinden çıkan e, bir Şuhul Vadisi'nin suyu var. Yani Sivas yavaş yavaş kıpırdıyor. İnşallah tarihteki e, sahip olduğu nimetlere erişemediği noktalara AK Parti'nin iktidarları döneminde ulaşacaktır diye düşünüyoruz. Gerek Cumhuriyet'in temellerinin atılmasında, Kurtuluş Savaşı'nın içerisinde, gerekse on beş Temmuz'da ülkemizin her köşesinde olduğu gibi yine ilçeleriyle, köyleriyle, şehir merkeziyle birlik beraberlik e, içerisinde olayları protesto etmişlerdir. Bu duygu ve düşüncelerle sizlere teşekkür ettikten sonra yapacağınız e, Sivas incelemelerinizin de size şimdiden kolay gelsin diyorum. Bu arada da ben yaklaşmakta olan yeni yılında ülkemize, milletimize, Sivas'ımıza huzurlu olmasını, huzur getirmesini, tüm dünya insanlığına barış ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.